Donanım Arşivinden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte AMD'nin incelememiz için göndermiş olduğu RX 470'in yakından detaylıca incelemesini gerçekleştireceğiz. Elimizdeki model referans kart tasarımından birazcık daha uzaklaşmış Sapphire'ın overclocklu versiyonu RX 470 bulunmakta. Şimdi gelin bakalım Sapphire'ın overclocklanmış RX 470'i bizlere neler sunabilirmiş? Bunları sizlerle birlikte yakından bir gözlemleyelim. Sapphire'ın overclocklu versiyonu RX 470. Referans kart tasarımına sahip lakin renk tonu olarak karşımıza gelen model tam anlamıyla bir metal görünüme sahip ve bu renk tonunda gayet güzel ve hoş durduğunu söyleyebilirim. Öte yandan ise kartın hemen arkasında ise üst devreleri korumak adına ve bir noktada ise serinletici bir hava sağlayabilmek için de bir adet metal plaka görebiliyoruz. Ve buradaki metal plaka ise yine Sapphire'in özenli bir şekilde hazırlamış olduğu bir tasarıma sahip ve üzerindeki safir tasarımından tutun da metalik görünümde de gayet uyumlu olmuş ve bu tasarımı genel hatlarıyla baktığımız zaman AMD'nin bu alışılmış kırmızı tonlarından birazcık daha uzak durulduğu bizim karşımıza çıkan en büyük unsur oluyor ve bu tasarım tonunu da gayet beğendiğimi eklemek istiyorum. Kartın overclock adına pek fazla öne çıktığını söyleyemeyeceğiz. Kartta overclock anlamında 10 veya 20 MHz'lik bir artış söz konusu ama bu değerlerin hani elle tutulur bir değer olduğunu söyleyemem. Bundan öncesinde ise kart hakkında söylemek istediğim bir nokta ise sıcaklık değerleri. Referans kart tasarımına sahip olan RX 470'te arkadaşlar 480'e oranla daha başarılı bir ısıl değer olduğunu görebiliyoruz. Tabi buradaki ısıl değer RX 470'in 480'den daha güçsüz bir GPU'ya sahip olması. Elimizdeki kartta arkadaşlar oyunlarda sıcaklık değerlerini gözlemleyemiyoruz. Şu andaki yazılım herhalde buna destek vermiyor. Birçok oyun testi yaptık ama maalesef oyundaki ısı değerlerini göremedik. Lakin full mark'ta %100'lük bir test yaptığımız zaman ise arkadaşlar karşımıza çıkan sonuç 79 derece gibi sabit bir sonuç oldu ve 80 dereceyi gördüğümüz anda kart yine 79 dereceye düştüğünü gözlemleyebildik. Bir referans tasarıma sahip kart için bu ısı değerlerinin gayet iyi ve olumlu olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi gelin RX 470 bizlere neler sunabilirmiş, teknik detay olarak bizlere neler sunmuş bunları gözlemleyelim.
Çoğu sistem toplamak isteyen kullanıcılarımıza birazcık daha bekleyin, yeni kartlar çıkacak, onlar üzerinden bir sistem toplayın diye bayağı bir temennide bulunmuştuk ve arkadaşlar öyle de oluyor. Yeni kartlar yavaş yavaş geliyor ve şu anda RX 470 incelemesiyle karşınızdayız. Sapphire RX 470 overclock versiyonuna baktığımız takdirde karşımızdaki modelin tepe çekirdek hızı ise 1216 MHz olarak karşımıza geliyor. Boost teknolojisiyle 1216 MHz'e çıkan bu ekran kartı varsayılan olarak ise 936 MHz ile bizim karşımıza geliyor. Referans tasarıma oranla ise burada hem boost hem de varsayılan olarak 10 MHz'lik bir artış söz konusu overclock versiyonda. Kart ise bellek olarak karşımıza 4 GB GDDR5 ile geliyor. Bu kart piyasadan isterseniz 8 GB'lık versiyon olarak alabileceksiniz. Öte yandan 4 GB'lık versiyonun böyle bir kart için gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani 8 GB'lık bir arayış içine girmek bu kart için biraz lüks olabilir. Çünkü orta seviyede bir kart, böyle bir kart için 4 GB'lık bellek kapasitesi gayet yeterli. Alt çekirdek olarak kartta ise 2048 tane çekirdek bulunuyor. Özellikle bu çekirdeğin yüksek olması AMD'nin kendi kartları içerisindeki bir hız göstergesi oluyor ve öte yandan AMD ekran kartlarına bağlı render uygulamalarına da bu çekirdekler ön plana çıkıyor ve bu değerin de gayet olumlu olduğunu söylemek istiyorum. Teraflop cinsinden ise 4.9 teraflopluk bir değer bizlerin karşısına geliyor ki bu değerin işlem gücü olarak gerçek anlamda kuvvetli bir işlem gücü olduğunu tekrardan vurgulamak istiyorum. Kartın güç tüketimi 120 wattlık bir kapasite ile bizlere sunuluyor. Böyle bir kart için bu güç tüketiminin gayet iyi ve kabul edilir bir seviyede olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Peki yeni nesil kartlarda gelen teknolojilerde RX 470'te bulunuyor mu derseniz, evet, RX 470'te özellikle HDR teknolojisi bulunuyor. Bu gerçekten de önemli bir teknoloji. Öte yandan ise bu kart üzerinde yine DirectX 12 teknolojisini görebiliyoruz ve daha başarılı bir DirectX 12 teknolojisini görebiliyoruz. Ve özellikle Nvidia'nın da yeni nesil ekran kartlarında bulunan DirectX 12 teknolojisinden daha başarılı bir teknoloji yine AMD yeni nesil kartlarında koruyabilmiş. Çoğu kullanıcı aramaz ama FreeSync teknolojisi bulunuyor mu derseniz AMD RX 470'e de FreeSync teknolojisini sunmayı eksik etmemiş. Evet, çok fazla teknik veri hakkında detaylarda bulunduk ama şimdi gelin asıl olayımıza, o da tabii ki oyun testlerimize. Şimdi gelin RX 470 bize oyun testlerinde neler sunabilirmiş, bunları sizlerle birlikte konuşalım ve canlı canlı FPS değerlerini sizlerle birlikte gözlemleyelim. Evet sevgili takipçilerimiz, RX 470 ile Doom testindeyiz şu anda. Hemen ayarlarımıza girelim. Görmüş olduğunuz gibi 1080 pikseldeyiz. Burada VSync kapattık ki 60 FPS'in üstünü bir rakam görelim. Yine tepe ayarlardayız arkadaşlar. Advanced ayara girdiğimiz zaman ise burada ise bakın arkadaşlar Ultra'yı alıyoruz. En üst grafiği aldıktan sonra bakalım kaç FPS alacağız Doom testimizden. Şu anda 140 FPS'i yuvarlıyoruz.
Oyuna hızlı bir geçiş yapmadan önce bir etrafı şöyle bir bakalım. FPS'imiz 120'lerde bazen geziyor. Şimdi gelin oyunu biraz oynayalım. Evet, şu anda 100 FPS'lerde dolanıyoruz. Gayet yüksek ve gayet güzel bir rakam.
Evet sevgili takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi FPS değerlerimiz 100 FPS'in altına çok nadir düşüyor. Düşse bile 90 FPS, minimum 80 FPS'i görebiliyoruz. Bu değerler gerçekten çok güzel değerler arkadaşlar. Yani Doom gibi bir oyundan RX 470'in 100 FPS'in üstünde bir değer vermesi gerçekten de çok başarılı. Görmüş olduğunuz gibi Doom oyun testimizden de böyle bir FPS değeri alıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer oyunumuza geçelim. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi ise The Witcher 3 oyun testindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda almış olduğumuz FPS değeri 52 FPS. Hemen gelin hızlı bir şekilde ayarlarımıza bakalım. Ayarlarımıza geldiğimiz takdirde ise görmüş olduğunuz gibi tüm ayarlarımız Ultra'da. Sadece Nvidia Hairworks'u kapattık. Bunun dışında ise tüm ayarlarımız Ultra'da arkadaşlar. Öte yandan hemen çözünürlüğümüze bakalım. 1080 piksel Full HD'de oynuyoruz ve VSync'i de kapattık ki 60 FPS'in üstünü görebilelim diye. Bu yanı sıra yine burada parçacık ayarlarımızın hepsi High'da arkadaşlar. Bize seçeneklerde verilmiş olan en üst ayarda. Şu anda Ultra'da oynuyoruz. 1080 pikseldeyiz ve almış olduğumuz FPS değeri tam 52 FPS gibi muazzam bir değer.
Shit. Mountain pass is beautiful as ever.
Şöyle bir dışarı çıkıyoruz. Bir 40 FPS'leri gördük ama yine dediğim gibi değerler mükemmel.
That's back up.
Sure. Wait.
Evet, şu anda açık alandayız arkadaşlar ve açık alanda almış olduğumuz FPS değeri tam 40 FPS dolaylarındayız arkadaşlar ve bu rakam çok güzel bir rakam.
Of course, when armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up.
Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. Faster.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ultra ayarlardayız ve 1080 piksel çözünürlükle oynuyoruz RX 470 ile aldığımız sonuç tam 45 FPS, 46 FPS'leri görebiliyoruz. Gerçekten de güzel sonuçlar. Hemen siz de sol üst köşeden FPS değerini görebiliyorsunuz.
Run, Roach.
War is not exactly going our way.
We have a say.
The Northern Realms.
Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Aedirn are no more.
Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war.
Believe that?
Gotta believe something. It's what keeps us going.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şimdi yakın çevre şöyle bir baktığımız zaman 48 FPS, 49 FPS gibi değerleri görebiliyoruz ve gerçekten de The Witcher 3 oyununda güzel bir sonuç ile karşımıza geliyor RX 470. Şimdi birazcık daha bir çevreye gezelim ve daha sonrasında ise diğer oyunumuza geçelim.
Take it easy.
The good ones brought her as a
Evet, görmüş olduğunuz şu anda 58 FPS de görebiliyoruz rahatlıkla arkadaşlar. Dediğimiz gibi 1080 piksel ve ultra ayarlardayız. Şimdi gelin bir başka oyunumuza geçelim. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi ise RX 470'in GTA 5 testini yapıyoruz. Hemen ayarlarımıza hızlı bir şekilde bakalım. Grafik ayarlarına girdiğimiz zaman 1080 pikseldeyiz ve arkadaşlar bütün ayarlarımız ultra'da. Sadece MSAA'yı açmadık ki FXAA'yı açık olduğu için ve VSync kapattık ki 60 FPS'in üstünde görebilelim diye.
Advanced ayarlara baktığımız takdirde ise yine her şeyin Ultra'da, yani en üst seviyede olduğunu görebiliyoruz. Hemen şimdi detaylı bir şekilde diğer ayarlarımıza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hepsi arkadaşlar Ultra'da açılmış bir şekilde. Şimdi bunun yanı sıra arkadaşlar hemen gelelim ve oyun içindeki FPS sonuçlarımıza bir bakalım. Hemen yine sol üst köşede FPS değerlerimizi görebiliyorsunuz. Ve şu anda 49.6 FPS gibi gayet yüksek bir FPS alıyoruz. GTA 5'teyiz. 1080 piksel çözünürlükteyiz ve bütün ayarlarımız Ultra'da arkadaşlar. 3.6 GB'ın üstünde de bir VRAM kullanımı görebiliyoruz.
What was that? Hey, let me do all that rock. Take your fucking
Yer yer 40 FPS'in altında görebiliyoruz. Şunun altını tekrardan çizmek istiyorum. Ayarlarımız arkadaşlar Ultra'da, sadece FXA'ya açık olduğu için MSAA'yı kapattık. Bütün diğer ayarlarımız Ultra'da.
The thing about punk rock bands is that the reason they are so angry is because they all hate each other.
Şu radyoyu kapatmak istiyorum.
This is too.
Şu anda 35 FPS'i görebiliyoruz arkadaşlar. Ama gerçekten de görüntü kalitesi muazzam. Oo. Vallahi adamlar pestilimi çıkarttılar. Evet, şimdi ise iç mekandayız ve Full HD çözünürlükte ultra ayarlardayız. 70 FPS'i bile görebiliyoruz. Şimdi bir dışarı çıkalım hızlı bir şekilde. Çıktık. FPS değerimiz 48 FPS, 51 FPS gibi yine değişiyor. Şuradan bir tane araç alalım, hemen bir şehri turlayalım.
Evet, FPS'lerimiz 50 FPS, 55 FPS gibi değişiyor ve gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim bu FPS değerlerini. Yalnız bayağı iyi sürüyorum ha.
We've got an explosion on Richmond Street in Richmond. We have a 996 on
Haydi be.
Oh, shit! Don't act like a tough
Evet, FPS değerlerimiz gayet güzel arkadaşlar. 1080 pikseldeyiz ve ultra ayarlarda RX 470 gerçekten de muazzam bir sonuç veriyor. Yalnız grafik arkadaşlar mükemmel ya.
You're really making my skin crawl. Ah, crap.
Hadi be. Nasıl öldük orada ya? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi RX 470'in GTA 5'teki oyun performansı bu şekilde. Oyunda çoğu yerde 45 FPS'in altına düşmüyoruz ve çoğu zaman da şehir içinde 1080 piksel ve ultra ayarlarda 60 FPS'i rahatlıkla görebiliyoruz şu anda olduğu gibi. Ama oyunun en ağır grafiklerinin bulunduğu noktada ise 30 FPS'e kadar düşüyoruz. Lakin bu sonuçların normal bir sonuç olduğunu söyleyebilirim ki GTA 5'in zaten bir çoğu yerinde ise grafik ayarlarının daha çok ağırlaştığı bilindik bir şey. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda bile şehir içindeyiz ve 70 FPS'i görebildik. GTA 5 noktasında ise sonucun gayet güzel olduğunu tekrardan vurgulamak istiyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte RX 470'in oyun testlerini gerçekleştirdik. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki RX 470 şu anda orta seviyeli bir kartta alınabilecek en güçlü kartlardan bir tanesi. Özellikle fiyatının 179 dolar gibi bir referans kart için gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Elimizdeki kartın ise satış fiyatı 199 dolar gibi bir fiyatla satışta. Lakin dediğim gibi buradaki fiyat konusu aslında biraz da muamma arkadaşlar. Çünkü RX 470 çok yeni bir kart ve Türkiye'deki satış fiyatlarını beklemek daha olumlu. Onların üzerine bir kararda bulunmak daha olumlu ama şu bir gerçek ki RX 480'den daha ucuz olacak. RX 480 çıkışıyla 1000 lira bir seviyede çıktı ve 950 liraya bile bu kartı almak mümkündü. Buna oranla RX 470'in daha ucuz bir satış fiyatına sahip olacağı da kaçınılmaz bir sonuç. Öte yandan ise bu kartı 750 lira seviyesine bile bulabilmek mümkün olacak 4 GB'lık modeli. Yine sistem toplayacak arkadaşlarımıza tavsiyemiz, sistem toplamak için en az yine bir ay daha beklemenize yarar var. Dileyen kişiler toplayabilirler ama bir ay sonrasında ise daha iyi bir fiyat politikası yeni nesil kartlarda uygulanmaya başlayacak. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.